Of ya, canım çok sıkıldı ya. Televizyonda da hiçbir şey yok. Televizyonda elektrikler gitti. Tam da Müge Anlı başlayacaktı ya. Yeni katilleri yakalayacaktı. Bu kadın gerçekten çok profesyonel bir kadın arkadaşlar. Herkes Müge Anlı izlemeli bence. Takip edin bence siz de. Çünkü çok güzel şeyler üretiyor. Yani benden daha iyi YouTuber olmasa da, yani YouTuber da değil de televizyoncu ama e, yine de ben ondan daha iyiyim arkadaşlar. Müge Anlı çok iyi bir e, bayan bence. E, çok iyi televizyon programı var gerçekten. Çok seviyorum. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Bu evi yeni aldık. Daha ev bomboş ya arkadaşlar, yukarı katı. Aşağı katı dop dolu. Bakın bir sürü şey var. Kitaplık olsun, televizyon olsun, her şey var ya. He? Kapı çaldı herhalde. Bir gidip kapıya bakayım, kim gelmiş acaba? Allah Allah, bakalım. He? Aa, bu Rüzgar'ın karısı değil mi ya, sevgilisi? Bunun burada ne işi var? Ne oldu ya? Ne işin var burada?
Ay Örümcek Arda çabuk koş. Arkadaşım Elif'i, yani senin sevgilin Elif'i kaçırdılar. Abileri geldi ve yanımdan hızlı bir şekilde alıp götürdüler. Hem de kocamanlardı ya, çok kaslılardı. Belki de çok şişmanlardı, tam ayırt edemedim ama gidip onları kurtarmam lazım. Hatta yan taraftaki parkura gö- götürdüler onu. Çok tehlikeli bir parkur orası. Orada bir sürü kötü adamlar var. Hatta Rüzgar seni bekliyor orada, sana yardım edecek.
Oha, ne kadar çok hızlı konuştun ya. Ne demek ya benim sevgilimi kaçırmışlar. Dur hemen kapıyı kapatayım ya. Sanırım şuradaki parkurdan bahsediyor. Tamam, teşekkür ederim beni bilgilendirdiğin için. Olamaz arkadaşlar. Sevgilim Elif'i kaçırmışlar. Kaçırdıklarını söyledi. Umarım doğru değildir ya. Bakar mısınız ha? Abo arkadaşlar, sanırım gerçekten de doğru olabilir. Çünkü burada bir sürü kötü karakterler var var. Ve bu parkur genelde boş olmazdı. Burası boş bir parkur. Biz buraya gelip motor sürerdik genelde. Motorla atlayışlar yapardık. Ama gerçekten de kaçırmış olabilirler ya. Ne yapacağım ben? Burada Tepegöz var arkadaşlar. Burada da Rüzgar var arkadaşlar. Sanırım Rüzgar bana yardım etmeye gelmiş. Merhaba Tepegöz, merhaba Rüzgar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Önceden çok iyiydik Arda ama şimdi iyi değiliz çünkü senin sevgilini o iki tane kocaman dev kaçırdı. Korkunç keko abiler kaçırdı. Onları gidip kurtarma, öldürüp sevgilini kurtarman lazım. Hatta bak sana burada bir tane silah getirdim. Bu silah çantasının içerisinde bir sürü silahlar var. Bunlar sayesinde kötü adamlarla savaşıp sevgilin Elif'i kurtarabilirsin. Hadi bakalım, bol şans.
Çok teşekkür ederim Tepegöz. Yine bir krallık yapıp bana silah getirmişsin ya. Düşüncen için gerçekten teşekkürler. Ee Rüzgar, senin burada ne işin var peki?
Arda kuzenim, seninle ne kadar düşman olsak da, sen ne kadar milyon olup ben o kadar dilenci olup da sen benimle dalga geçsen de yine de seni seviyorum. Çünkü sen benim kuzenimsin. Ben de sana yardım etmeye geldim. Yanında gelemeyeceğim. Sana içimdeki bütün güçlerimi vereceğim ve daha da güçlü olacaksın. Sana bir şey gelirse gerçekten çok kötü olurum ben. Çünkü tek kuzenim sensin. Seni çok seviyorum Arda.
Vay be, kuzen dediğin işte böyle olur ya. Çok sağ ol Rüzgar. Tamam o zaman, hadi güçlerimizi birleştirelim. Şöyle geldim, el ver bakalım. Elini ver de güçlerimizi birleştirelim Rüzgar.
Al Arda, bütün güçlerimi işte sana verdim. Şu yerdeki güç iksirini alarak güç topunu onu içine koyacaksın ve yanında taşıyacaksın. O seni koruyacaktır ve seni daha güçlü yapacaktır. Hadi bakalım, bol şans kuzenim. Tamam Rüzgar, gerçekten çok teşekkür ediyorum ikinize de. İyi ki varsınız. Seninle artık düşman değiliz. Sen artık benim en yakın e, dostlarımdansın. Zaten kuzenimdin. Artık daha da yakınsın bana. Şöyle hemen atlayalım arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada bir sürü parkur olamaz arkadaşlar. Sanırım Tepegöz'ün verdiği silahları unuttuk. Çünkü ben bunlarla alt edemem. Benim güçlerim tükenmek üzere. Bakalım. Of arkadaşlar, şu silahların güzelliğine bakın. Ne kadar güzel silahlar getirmiş. Şu güç topunu da kullanmam lazım arkadaşlar. Şu, an, şu anda kullandım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak arkadaşlar. Bakalım, gerçekten çok merak ediyorum. Olamaz arkadaşlar. Oh be, sonunda kurtardım ya. İyi ki rüzgar güçlerini verdi. Bu güç topu sayesinde tekrardan ha- hayata döndüm ya. Şöyle bir dikkatli bir şekilde atlamam lazım arkadaşlar. Çok tehlikeli bir parkur yapmışlar. He? Olamaz. Bunlar korkunç bebek Chucky karakterleri arkadaşlar. Bunlar bir zamanlar bizim şehrimize saldırmışlardı. Şimdi sizin işinizden geçeceğim lan. Alın bakalım Chucky karakterleri. Hepinize yetecek kadar bir sürü mermim var. Alın bakalım. Ta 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 geberin lan bakalım. Sen de geber lan Chucky. Al bakalım sen de. Sizin lanet Chucky bebekler. Ölümsüz olanlar normalde arkadaşlar. Filmde ölümsüzlerdi. İzlediğim korku filminde çünkü bayağı bir korkunçlardı bunlar ya. Şimdi arkadaşlar şuradan karşıdan karşıya geçmem lazım. Burada bir motor var. Bakalım motora. Olamaz, bu motor gitmiyor ya. Bunun benzini bitmiş. Bunu kim buraya koydu? Kim koymuş onu patlatacağım arkadaşlar. Burada bir tane çanta var. Allah Allah, içinde bomba olabilir mi acaba arkadaşlar? Bakalım hemen. He? Burada işte benzin var arkadaşlar. Bir dakika, hemen şu bir tane mermiyi kullanayım da çıkartayım da. Şöyle bir kullanalım arkadaşlar benzini. Bakalım doluyor mu? Evet, işte bu benzin doluyor arkadaşlar. Motorun benzinini de dolduruyorum ve biraz sonra karşıdan karşıya uçacağım. Şöyle bir dışarı atalım hatta. Tamamdır arkadaşlar. Motora binmeyi başardım. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim ve olamaz. Karşıda bir sürü karton ket kar- karakterleri var arkadaşlar. Bakar mısın şunların tiplerine ya? Bir de gülüyorlar ya. Sanırım be- benim halime gülüyorlar arkadaşlar. Motorla karşıdan karşıdan geçemeyeceğimi düşünüyorlar ama yanılıyorlar arkadaşlar. Alın lan size. Siz kime gülüyorsunuz oğlum? Alın lan. Sizi kerizler. Al bakalım. Kedi kılıklı herifler sizi. Kostüm giymişler, kedi kostümü ki böyle artist artist dolaşıyorlar arkadaşlar. Bir de kara kedi ya. Kara kedi görmek uğursuzluk getirirler arkadaşlar. Bilenler vardır zaten. Ama ben bunları gördüğüm için bence uğursuzluk gelmeyecektir arkadaşlar. Çünkü şu an gidip sevgilimi kurtarma çabasındayım. Şurada bir tane kapı var. Olamaz, bu kapıyı açamıyorum. Mermim de bitti ya. Bütün mermiler bitti, lanet olsun. Şu silahların hepsini dışarı atayım da. Şöyle bir kalsın burada. Buradan kapıyı açmam lazım arkadaşlar. Kapı kilitli. Hemen bir çantaya bakalım. Arkadaşlar bu çantanın içerisinde bir şifre var. Bu şifreyi çözersem belki anahtarı bulabilirim. Hadi bakalım. Burada da bir tabela var. Burada beş artı beş yorumlara yazın arkadaşlar. beş artı beşin sonucu cevap olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorumlara ilk doğru cevap veren kişiye kalp atacağım, like atacağım ve sabitleyeceğim arkadaşlar. İlk doğru cevap vermeyip de doğru cevap verenlere yine de kalbini ve like'ını atacağım arkadaşlar. Hemen yorumlara da bakıyorum arkadaşlar. beş artı beş kaçmış bakalım hemen.
beş artı beş on diyen var arkadaşlar. Evet, çok teşekkür ederim. İlk doğru cevap veren arkadaşıma buradan ben kalbini attım, like'ını attım ve yorumlarda da sabitledim arkadaşlar. O kendisini biliyor zaten, yorumlarda görecektir. Hemen şu kapıyı açalım arkadaşlar. İşte bu. Sonunda işte başardım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha atlayalım. Şöyle de atlayalım. Şöyle de atlayalım. Şöyle yine atlayalım. Tamamdır. Az kalsın ölüyordum ya. Şöyle yine atlayalım. Burası çok zorlu bir parkur arkadaşlar. Çünkü tek tek bloklardan koymuşlar ve gerçekten zorlayıcı bir parkur. Şöyle yavaş yavaş gitmem lazım. Şöyle. Şöyle de atlayalım. Şöyle de. Tamamdır arkadaşlar. İşte bu, geldim. Olamaz. Bunlar korkunç Granny karakterleri. Alın lan Granny'ler. Hepiniz elinde sopa var ama bende de silah var lan. Sizi bu silahlarla öldürürüm işte. Alın bakalım. Şöyle sen de gel bakalım korkunç Granny. Şunun tipe bakar mısınız? Bunun dişleri çürümüş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Hep dişleri sararmış. Ben şöyle öldürdük arkadaşlar. Şunu da öldürelim. Hep ağzının içi hep solucanlarla dolu herhalde arkadaşlar. O yüzden böyle tipi yamulmuş. Şimdi buradan karşı uçmam lazım herhalde arkadaşlar. Yukarıda karakterlere bakın ya. Bunlar Squid Game karakterleri değil mi arkadaşlar? Squid Game'deki doll karakteri değil mi? O kafası dönen bebek değil mi ya? Burada yine bir şey var ya, hay Allah Allah. Bu neymiş? Şifreli bir çanta arkadaşlar. Burada da yine bir şey yazıyor. yedi artı dört kaç arkadaşlar? yedi artı dördün cevabını bilirsek belki buradan asansör yardımıyla falan çıkabiliriz yani. Ne olur, ben ne olduğunu bilmiyorum yani. Buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Hadi bakalım. yedi artı dördün cevabını doğru cevap verenlere kalp ve like atacağım. Yorumlara bekliyorum. Hatta bakalım hemen yorumlara. yedi artı dört on bir diyen var arkadaşlar. Bakalım hemen on bir mi? Evet arkadaşlar, işte bu. Evet, çantanın içerisinden bir tane merdiven çıktı arkadaşlar. Doğru cevap veren arkadaşlarıma buradan like'ını ve kalbini attım arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim bana yardımlarınız için. Şöyle bir geçelim hatta. Olamaz, şunun met- boyuna bak, iki metre boyu var arkadaşlar. Ben buna nasıl silah sıkacağım? Kafasına da sıkamıyorum. Alın lan dolu bebekler. Squid Game karakterleri sizi. Bunların hepsi çok kötü arkadaşlar. Normalde robot karakteri ama yine de kötü bir karakter. Çünkü herkesi bunun yüzünden öldü ya. Bütün karakterlerin hepsi bunun yüzünden öldü ya filmde. Yazık oldu filmdeki karakterlere gerçekten. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şöyle de atlayalım. Şuraya da atlayalım. Aslında şuradan şuraya atlayabiliriz de. Ne olur ne olmaz güvenemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir, bir tane daha atlayalım. Tamamdır. Bir de şöyle atlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Geldik buraya. Ha, olamaz, bunlar sevgilimin abileri. Biraz sonra sizin işinizi bitireceğim oğlum. Bekleyin siz. Hatta şimdi bitirebilirim yani sizi. Ama önce şu Hello Neighbor karakterlerini öldürmem lazım. Bunlar korkunç komşu karakteri arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur, bunun oyunu da var ayrıyeten. Bu şey e, iki tane çocuğu falan kovalıyor. Hatta bir tane çocuk muydu, öyle bir şey hatırlıyorum arkadaşlar. Evine girmelerine izin vermiyordu. Ama çocukların yaptığı da gerçekten ayıp arkadaşlar. Gizlice bu adamın evine giriyorlardı yani. Terbiyesizlik bence bu yaptıkları. Şöyle bir öldürelim arkadaşlar. Tamamdır. Mutasyon silahımla hepsinin işini bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterimiz kimmiş? Size en son geleceğim oğlum. Sizin işinizi bitireceğim. Bekleyin siz.
Şöyle arkadaşlar hemen bakalım, burada Grandpa karakterleri var. Bu da Granny'nin kocası arkadaşlar. Az önce Granny'yi öldürdük. Şimdi karşımıza Grandpa'lar çıktı. Sizin de işinizi bitireceğim oğlum. Teker teker hepinizi öldüreceğim. En sonunda da o Keko karakterlerin içinden geçeceğim. Ve sonra gidip sevgilimi kurtarmak için geriye kalan adamlarla savaşacağım arkadaşlar. Şunların da işini bitirelim. Olamaz arkadaşlar, şu merdivenleri kaldıralım da yedekteki silahları kullanmam lazım. Hepsi bitiyor. Alın lan Ender, Ender böyle topu var bende arkadaşlar, güç topu. Onun sayesinde daha çok öldürebilirim ben. Şöyle öldürelim hepsini. Alın lan minigun sıkacağım hepinizi. İşinizi bitirene kadar dolduracağım. Olamaz, Squid Game karakteri ölmemiş arkadaşlar. Yukarıdan aşağı attım, ölmemiş yine terbiyesizce. Tamamdır. İşini bitirelim arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterlerimize geldi sıra. Şöyle hepsini öldürdük bunların. Grandpa'ların hepsini ruhunu alalım da bir daha geri dönmesin. Bunun tipine bakar mısınız ya? Granny'nin kocası olduğu nasıl da belli oldu. Şimdi sizin işinizi bitireceğim oğlum. Siz hayırdır da benim sevgilimi kaçırıyorsunuz ha? Abilerim abileri demem işte sizi böyle işinizden geçerim lan. Bay Keko karakterleri sizi. İşinizi böyle bitirdim oğlum sizi. Tamamdır arkadaşlar. Hello Neighbor karakterin ruhunu da aldık. Grandpa'ların da ruhunu tekrardan böyle bir alalım da. Tamamdır, şimdi geriye kalan kısımlar neymiş? Ha arkadaşlar işte burada sevgilim Elif burada arkadaşlar, bakar mısınız? Sonunda kurtarabildim onu. Ben zannettim ki daha çok adam öldürürüz ama çok basit oldu bu işlem ya. Şimdi bu kapıyı açmam lazım ama yine açamıyoruz bu kapıyı ya. Nasıl açacağım ben bunu? Burada yine bir çanta var arkadaşlar. Bu çanta yine bir şifreli arkadaşlar ya, olamaz ya. Bu nasıl bir çantadır arkadaşlar? Ha burada yine art arkadaşlar yedi artı dört yazıyor. Sanırım bunlar bize dalga geçiyor arkadaşlar. Çünkü az önce yedi artı dördün cevabını orada yine vermiştik. Ben zaten bu cevabı biliyorum arkadaşlar. Ama istiyorsanız yorumlara yine yazabilirsiniz yani. Bu cevap on bir arkadaşlar. Çünkü az önce yazmışlardı. Bunu kesin öğretmen Baldi yazmıştır arkadaşlar. Çünkü ondan başka keriz yok böyle matematik soruları soran. Hep aynı soruları sormuş ya iki tane. Manyak bu karakter ya. Şöyle bir anahtarla kapıyı açalım arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Sonunda sevgilim Elif'i kurtarabildim. İşte böyle kurtardım sevgilimi. Abilerini de içinden geçtim zaten. Onu öldürdüm onların ikisini de. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.